Arkadaşlar merhaba. Senkron ve asenkron metotlara bir örnek uygulama yapacağız bu videoda. Bir Windows Form uygulaması olacak. Bir metodun iki çeşit aynı işi yapan iki farklı metot olacak. Bir asenkron ve bir de senkron olacak. Bir endpoint'e istek atacağız. O istekten delay'li konuşamadım. Delay'li bir dönüt alacağız 5 saniye gibi. Bu 5 saniye içinde metot senkron olursa uygulamaya ne olur? Asenkron olursa uygulamaya ne olur? Bunu gözlemleyeceğiz. Bir tane form uygulaması açacağım. Form app 1 olabilir. Çok önemli değil bu. Detayları video sürecinde vereceğim arkadaşlar. Yani videoyu yaparken şu Copilot'ı kapatıyorum şu anlık. Bir tane formumuz açılacak. Şöyle hemen açılsın. Şöyle bir button seçelim ekrana. Bir button olsun. Şöyle btn yaz olsun. Endpoint'ten gelen şeyi de buraya yazalım. Endpoint'ten çok anlamlı bir şey gelmeyecek ama biz onu görmek açısından yaz olsun. Sonra arkadaşlar bir metot daha gelecek. Yani bir buton daha gelecek. Burada da farklı bir işlem yaptıralım uygulamaya. Mesela timer olabilir buraya. Başlat diyeceğim ben. Timer'dan kastım yani bir kronometre gibi bir yapı olacak burada. Şunun ismine de btn timer diyeceğim. Şöyle şu şekilde verdim. Sonra bir tane timer ekleyeceğim ben buraya. Bunun tick olayını kullanacağız. Ekledim aynen. Şimdi timer 1'in tick'ine geleceğim. Şimdi gelip burada yazacağım. Ama öncelikle bazı değişkenler tanımlamam gerekiyor timer için. Private integer counter 0 olsun. Bunu dedikten sonra form 1'e gelip şunu yazacağım. Timer 1 nokta interval, yani timer 1'in süresi kaç saniyede bir tetiklensin? 1 saniyede bir tetiklensin dedim. Sonra timer 1 nokta tick'e, yani her tetiklendiğinde bunu arttırsın. Burada bir işlem yapılacak. Burada counter'ı artacağım buradan bir tane. Şu burada detay vermiyorum. Hızlı gidiyorum. Konumuz bu değil çünkü. Sonra label'ın ismi neydi acaba? LBL. Label attım mı ben? Atmadım. Şurada süre ölçeği tutsun diye, görelim diye bir tane label atacağım. Şöyle label. Aynen. Geleceğim ekranıma. Şöyle label'ı görmesini isteyeceğim. Nokta text counter nokta string. Tamamdır. Sonra ben gelip bunun metoduna diyeceğim ki timer 1 nokta start. Yani timer'ı başlatsam burada.
Ve tabi başlatmadan önce de şurayı sıfır yaparsak daha anlamlı olur. Yazamadım. Tamam, sıfıra yaptık. Bunu da yaptık. Tamamdır. Okeydir bura. Bu ihtimalle çalışacak. Tamam. Şimdi arkadaşlar, bir de şuraya rich text box ekleyelim. Şöyle yine yazamadım. Şuraya koyayım. Burada da arkadaşlar o endpoint'ten gelen yazıyı yazdıracağız. Şimdi buna gerek yok. Gelip ben metodumu yazmaya başlayayım. Öncelikle arkadaşlar, şöyle bir metot yazacağım. Private diyeceğim. String tipte bir şey dönecek o endpoint'e attığımız isteği. Mesela read endpoint diye bir metodum olacak. Bu bizden bir şey almasın. Sonra gelip bunun içine gireceğim. Diyeceğim ki using HTTP client, buradan bir nesne üretiyorum. New HTTP client. Sonra bunun içine giriyorum şu şekilde. Şu using ifadesinden bahsedeceğim. Öncelikle bir request yazalım var. Request eşittir new HTTP request method nokta get. Bu bizden bir şey isteyecek. Şu şekilde herhalde böyle miydi? Böyle diye hatırlıyorum. Aynen. URL istiyor. Bu da şu olması lazım. Ben ona bir bakayım hangi endpoint'i diye. Postman delay 5 miydi? Aynen. Şöyle şunu kapatacağım. Şu endpoint'e istek atacağız. Şurayı da kapatacağım. Tamam, buraya istek atacağız. Sonra gelen response'u şuradan alalım. Var response diyeceğim. Client.send request. Şöyle buraya bir request'i attık. Sonra buradan bir şey dönecek bize. String result eşittir response nokta content diyeceğim. Şöyle content gelmedi ama content nokta read as string gelmesi lazımdı. Client nokta send asenkronik değil, send gelecek. Çünkü bu senkron metot. Content nokta read as string asenkronik. Bu normalde asenkron geliyor arkadaşlar. Bunu senkrona zorlayacağım ben şurada. Onu şu şekilde yapabiliriz. Nokta get awaiter diyeceğim.
Sonra şurada da get result diyeceğim. Aynen, bu şu an zorlandı. String result. Tamam. Şimdi senkron metodumu yazdım. Şurada bir hatam var. Tamam. Şimdi şu using ifadesinden bahsedeceğim. Arkadaşlar, bunun içinde bir şey kullanırsanız bu metot bu işlemi bitirdiği anda, yani bu nesne içindeki işlemi bitirdiği anda bu nesneyi dispose eder. Peki niye dispose ediyor? HTTP client'in içine giderseniz, şu şekilde go to definition dersem ben bu arkadaşlar, nerede bu metot? IDisposable yapısından şuraya bir daha gidersem şunu göstermek istiyorum size. Bakın, IDisposable arayüzünden türemiş. Yani arkadaşlar, garbage collector'ın kullanmadığı, atmadığı şeyleri bu şeyle atabiliyoruz biz. Boş yere bellekte yük olmuyor. Şimdi senkron metodumuzu yazdık. Ne yaptık? Bir tane şey tanımladık. HTTP client tanımladık. Bu client'la istek attık şuradaki URL'ye. Sonra bizden bir tane result döndü. Response'u da yazdırdık buraya. Return result olarak geldi. Şimdi bunu yaptıktan sonra şuraya ben yaz metoduna geleceğim. Diyeceğim ki arkadaşlar, yani oradan dönen değeri aslında şey yapacağız. Yazdıracağız. String data diyeceğim. Read endpoint yazsın. Sonra rich text box nokta text data'yı yazdırsın buraya. Tamam. Şimdi bunu yazdık. Şimdi arkadaşlar, aynısını senkronunu yazacağım ben. Gelip burada diyeceğim ki private, hatta aynısını kopyalayayım. Sonra bunu senkron yapalım. Şimdi arkadaşlar, senkron olması için private'ten sonra async olduğunu belirtiyorum buradan. Tabi string değil, task string dönecek buradan. Task demek arkadaşlar aslında bir taahhütnamedir. Yani bunun benden task beklediğini söylüyorum. Asenkron bu string döneceğini söylüyorum ama bu bana şeyi söylemiyor işte. Hangi zamanda döneceğini söylemiyor. Kesin değil ama ben sana bir işlem sonunda bir süre sonra task şey string tipinde bir şey döndüreceğim. Bu anında döndürüyor. Bu arkadaşlar thread'i bloklamadan döndürüyor. Bundan da bahsedeceğiz. Şimdi gelip ben burada HTTP client yazdım. Data diyelim şöyle. Bir tane data tanımlasak şurada. Burada direkt şöyle var. Request. Şuraya istek atsın. Şurada sıkıntı yok. Var request tamam. İsteğimizi de attık. Hatta bunu şöyle yapalım. Request değil de string URL olarak tanımlayalım. Gelip ben şurada istek attığım şeyi alacağım.
Şuraya istek atmıştım ben. Sonra task string döneceğini söylüyorum. Burada şöyle string ve my task diyeceğim. Bu asenkron metot çünkü client nokta get string asenkronik URL, bunu alacağım. Ondan sonra data'yı şöyle await my task olarak atacağım. Fakat bir data yok. Bir tane data tanımlıyorum. Burada da farklı bir yazayım. Direkt aynısı yazmak olmasın. String nokta empty olsun. Şuradan data tabii ki de string buradan result değil de data'yı döndüreceğim. Fakat bunu şunun dışında yapacağım. Şöyle return data. Tamam. Burada bir ne bekledi benden? Form bir alırız. Tabi bu asenkronik arkadaşlar. Metodun ismi farklı. Tamam. Burada da arkadaşlar URL'e istek attık. Fakat asenkronik şekilde bir istek attık. Ne olacak bu arkadaşlar? Bu metod işlenecek. Bu await my task await keyword'ünü kullandığım anda burada bana dönmesi gerekiyor await'i. Fakat buradaki işlem gerçekleşene kadar thread bloklanmayacak. Bu işlem gerçekleşirken thread'i blokluyor. Peki bunu nasıl göreceğiz? Şimdi gelip ben burada başlatıyorum programı. Öncelikle şu an yaz butonuna tıklandığım zaman ne çalışacak? Read endpoint'in senkron olmanı çalışacak. Bakalım senkron çalışırken ne oluyormuş. Şimdi gelip ben bunu başlatıyorum programımı. Bakın program başladı. Şu an çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Ben yaz metoduna başladım. Bastım. Şimdi bak arkadaşlar, bastıktan sonra bunu hareket ettiremiyorum. Buna basamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. 5 saniye kadar. Niye arkadaşlar? Çünkü ben bir senkron metot kullandım burada. Senkron metot kullandığım için arkadaşlar bu işlem gerçekleşene kadar, yani şuradan bu değeri alıp dönene kadar, return result dönene kadar thread'in başka hiçbir işlem yapmıyor. UI thread'i dahil oynatamıyorum. Yani başka bir işe gerçekleştiremiyorum ben burada. Bu işlem bitene kadar uygulama bunu bekleyecek. Hiçbir işlem yapamayacağım. Peki ben bunu senkron değil de asenkron kullansaydım. Yani gelip şunu şurada neredeydi yaz butonu? Bunu buradan asenkronik yapsaydım ne olacaktı? Tabii ki de şunu asenkrona çevirmem gerekiyor. Await diyeceğim. Get endpoint asenkronik. Şimdi arkadaşlar bakın, yaz butonuna başladım. Bastım. Şu an işlem dönene kadar farklı şey yapabiliyorum bana. Bakın. Delay 5 döndü. Peki başka işlem gerçekleştirebilir miyim? Bakın bastım. Buna da bastım. Bakın bu da gidiyor. 2 4 6 diye gitti. Bunun sebebi ne? 2 4 6 timer 1 tikledik. Bunu da tikledik. Ee, İki kere tetiklendi herhalde. Neyse, bunun çok bir önemi yok. Hem timer gerçekleştiriyor, hem timer işlemini gerçekleştiriyor, hem arayüzle oynayabiliyorum. Hem de kendi metodu arkadan işliyor. Ne yapıyor bu arkadaşlar? Burayı işleyene kadar şurada bekliyor. Şurada await buradan dönene kadar farklı işlemleri yapabiliyor. Yani bu işlem gerçekleşirken başka iş, thread başka işlemlerde yapabiliyor. Yani thread'i bloklamıyor aslında. Bunun net mantığı bu. Ama biz şey kullanırsak arkadaşlar, bir senkron metot kullanırsak, şunu ben şuradan alayım. Read endpoint tabii ki de await keyword ile kullanmayacağım burada. Şunu da alacağım. Şu şekilde. Bunu kullandığımız anda yaz butonu nerede? Şimdi çalıştıracağım. Bakın, yaz butonuna tıkladım. Bakın, thread bloklandı şu an. Bu o metot bana return dönene kadar hiçbir iş yaptırmıyor bana. Bak, şu an geldi. İşlem bitti. Bana döndü. Bundan sonra kullanabilirim. Bundan sonra bir sıkıntı yok. Ama bunu yaptığım için, bunu senkron olarak yazdığım için arkadaşlar, şu metodu. Nerede o metot? Şu metodu senkron olarak yazdığım için bu metottan bana string result dönene kadar başka hiçbir şey yapmıyorum. Ama ben gelip bunu senkron olarak yazsaydım burada fazla başka başka işlemler yapabilecektim. Yani thread'im bloklanmayacaktı. Aslında asenkron ve senkronun mantığı bu. Yani atıyorum bir API projesi de düşünebilirsiniz. Bu bir isteği işlerken arkasından farklı farklı istekler de alabilir bu. O yüzden biz aslında asenkron metotları kullanıyoruz. Bu işin olayı özeti bu arkadaşlar. Böyle ufak bir örnek yapmak istedim bu videoda. Await dediğiniz anda arkadaşlar bunu durdurur. Burada dönene kadar bekler. Ama burada işlem yapabilirsiniz bu arada şu şekilde. Başka söylemek istediğim bir şey yok artık herhalde. Şuradan ben daha önce de yazmıştım. Onu da bir kontrol edelim. Göstermiş olayım onu da. Bakın, burada bekler ama thread bloklanmaz yazmışım. 5 saniye geçmeli bir endpoint. Thread bloklamayan bu arkadaşlar thread'i blokluyor. Yani thread farklı bir işlem yapamıyor. Burada thread bekliyor ama thread bloklamıyor dönene kadar. Senkron ve asenkron mantığı bu. Bu örnek olarak detaylı olarak da senkron ve asenkron programları ile bir video çekmeyi düşünüyorum. Bir yazı da olabilir bu. Onu da sizlerle paylaşırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.